Arkadaşlar iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz. Süper Lig'de iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun on birinci haftasında Fenerbahçe deplasmanda Denizlispor'la karşılaştı. Yıllar yıllar önce şampiyonluğu bıraktı Denizlispor'la bir kez daha karşılaştı Fenerbahçe. Gerçekten son dakikasına kadar, hatta bitiş düdüğüne kadar çok heyecanlı ve mücadelesi yüksek bir maç oldu. E, hakem kararlarının çok tartışılacağı da bir maç oldu. Fenerbahçe kendi evinde kaybettiği Konyaspor ve ardından Beşiktaş derbisi ki Beşiktaş'a on beş yıl sonra kaybettikten sonra bu maçta açıkçası Fenerbahçe'de işlerin pek yoluna gitmediği, hafta içinde Erol Bulut'un da tartışıldığı bir dönem yaşandı. Akabinde Fenerbahçe Denizlispor karşısında gerçekten kaleci Altay'ın devleştiği bir maçta üç puanı almayı ve zirveye tutunmayı başardı. E, dün Alanyaspor'un da puan kaybetmesiyle birlikte şu anda ligin zirvesinde Alanyaspor, Fenerbahçe ve Galatasaray yirmi üçer puanla e, sıralanıyorlar. E, aynı puanda averajla e, sıralanıyorlar ki Fenerbahçe'nin bu sene deplasmanda oynamış olduğu altı maçta beş galibiyet, bir beraberlikteki o beraberliği de Galatasaray deplasmanda aldı. Muhteşem bir deplasman performansıyla ligin zirvesinde yer alıyor. Her ne kadar kendi evinde çok e, beklemediği puanlar kaybetse de deplasmanda aldığı bu galibiyetlerle Fenerbahçe bu kayıplarını telafi etmeyi başarıyor. E, Fenerbahçe maça da oldukça istekli başladı. Aslında geçen hafta derbide sarı kart cezalısı duruma düşen Gustavo, e, Fenerbahçe'nin orta sahasındaki eksikliğini ben açıkçası çok merak ediyorum nasıl dolduracak diye. O bölgede tam bir Gustavo'nun işini yapan birisi olmasa da gerek Ozan Tufan, gerek Mert Hakan, gerekse dönem dönem Sosa, e, Gustavo'nun yokluğunu çok iyi kapattılar diyebiliriz. Tabii bunda Denizlispor'un kadro yetersizliğinden de bahsetmek lazım. Gerçekten hani ligin zirvesiyle dibindeki arasındaki takımlar arasındaki kalite farkı, kadro kalitesi farkı e, bu hafta özellikle oynanan maçlarla çok belli etti kendisini. E, ki şunu da söylemek lazım. Fenerbahçe maça gerçekten çok istekli ve arzulu başladı. E, geçen haftaki Beşiktaş derbisine göre Caner Erkin yine sol bekteki yerini almıştı. Gökhan Gönül vardı. Lemos e, derbide sakatlanmıştı ki zaten çok, e, çok da kötü bir performans sergilemişti. Onun yerine Serdar Aziz e, ilk on birdeki yerini aldı. Orta sahada e, Ferdi e, yine e, Perotti'nin yokluğunda ilk on birde maça başladı ki maça da çok hızlı başladı gerçekten. E, Fenerbahçe'nin baskısında geçerken orta sahada işte dokuzuncu dakikada Sosa, e, Fenerbahçe'nin bu seneki oyun aklı ki ben geçen haftaki yayınımda da söylemiştim. Beşiktaş maçında devre arasında ne kadar kötü olursa olsun bir Sosa'nın o sahada kalması gerekiyor diye. Bu hafta e, gerçekten Fenerbahçe'nin ataklarını yönlendiren isimdi. dokuzuncu dakikada orta sahadan e, Ferdi'nin önüne çok güzel bir yüksek top attı. Defans arkasına. Ferdi de topu kontrol ettikten sonra ceza sahasına sağ kanattan çok iyi girdi gerçekten. E, orada Hem çevikliğini kullandı hem de vücudunu çok iyi kullandı. E, ceza sahasına girdikten sonra hemen e, altı pas çizgisiyle penaltı noktasının arasındaki bulunan Cisse'ye çıkarttı. Cisse'nin vuruşunda aslında Cisse sol ayağıyla kötü bir vuruş yapmasına rağmen şansının da yaveri yardımıyla önündeki defans oyuncusunun bacağına çarpan top kaleciyi de kontrpiyede bırakınca Fenerbahçe daha dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçmiş oldu. Bu tip takımların işte deplasmanlarda bu tip böyle erken bulduğunuz goller rakibinizin hem savunma direncini kırarken hem de e, sizin e, daha böyle oyun kontrolünüzü eline aldığınız bir oyun oynamanızı sağlıyor. Fenerbahçe de bu maçta bunu çok iyi başardı. E, daha sonra yine Fenerbahçe'nin gelişen bir atağı vardı. Bir duran top organizasyonunda Caner Erkin'in ortasında Serdar Aziz'in arka direğe doğru yapmış olduğu kafa vuruşunda yine Cisse e, yükseldi ki e, bu pozisyonun aynısını, hemen hemen aynısını Beşiktaş maçında e, Tisserand'ın indirdiği topta Cisse arka direkte tamamlayarak yapmıştı. Burada daha zor bir pozisyonda yine de topa müdahale etmeyi başardı. Ancak top bu kez out'a gitti. E, Fenerbahçe Caner Erkin'in olduğu kanadı gerçekten çok etkili kullandı bu maçta. yirminci dakikada yine Caner Erkin sol kanattan yerden sert çok güzel bir top kesti. Ön direkte Pelkas ki bence bu maçta e, Türkiye'ye geldiğinden beri en etkisiz maçını oynadı diyebiliriz Pelkas için. Gerçekten e, çok etkisiz bir oyun sergiledi oyunda kaldığı süre içinde. Ön direkte Pelkas e, Caner'in bu çok güzel ortasında müdahale edemedi. E, Caner Pelkas'ın vuramadığı topta top bir anda arka direğe düştü. Orada da Cisse yetişemedi. Fenerbahçe yirminci dakikada gerçekten mutlak bir golü kaçırdı desek yeridir. E, Daha sonra Fenerbahçe'nin artık klasikleşen bir golü geldi. Daha doğrusu Fenerbahçe'nin değil de Gökhan Gönül Caner ikilisinin klasikleşen bir golü geldi. kırkıncı dakikada sağ kanattan kullanılan köşe vuruşunda Caner Erkin'in ön direğe kestiği topu Gökhan Gönül gerçekten dar açıdan mükemmel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Caner kesiyor. Gökhan ya arkaya aşırıyor ya kaleye vuruyor. Gökhan Caner ikilisi bunu on yıldır yapıyor ama kimse bir çözüm bulamıyor. Yani Gökhan Gönül bu kadar bilinmesine rağmen Gökhan Gönül'ün orada o kadar boş kalması gerçekten rakip takımların bu e, korner organizasyonu hakkında hiç çalışmadığını gösteriyor. Ki Fenerbahçe bu sene kornerden yedinci golünü attı. Yani gerçekten hani e, rakip takımları e, anlamakta zorluk çekiyorum. Hani rakibinizi nasıl analiz ediyorsunuz? Sadece oyun için oyun sadece sağ kanat sol kanatta da ortadan yapılan varyasyonlar değil ki. Duran top organizasyonları da şu anda günümüz futbolunda en çok önemi kazanmış ataklardan bir tanesi. Gol pozisyonunu yaratan organizasyonlardan birisi. Ve siz Fenerbahçe'nin elinde bulunan Gökhan Gönül Caner ikilisinin yıllardır yapmış olduğu bu organizasyona bir çözüm bulamıyorsunuz. Gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Ee, Golü attıktan sonra iki sıfır olduktan sonra zaten Denizlispor iyice böyle bir e, oyundan düştü. E, Santra'da daha yarı sahaya geçemeden bir faul yaptılar. kırkıncı dak- kırk ikinci dakikada e, ki kırkıncı dakikada iki sıfır olmuştu. kırk ikinci dakikada kullanılan serbest vuruşta Serdar Aziz indirdi. Tisserand tamamladı ve üç sıfır oldu. Ancak e, V A R'dan yapılan incelemede e, pozisyonun offside olduğu tespit edildi ki orta anında hem topa müdahale eden Serdar hem de daha sonrasında golü atan Tisserand aslında ikisi de aynı anda offside. Yani Serdar'ın indirdiği pozisyonda Tisserand offside değil belki ama ikisi de aktif. İlk orta anında offside pozisyonda olduğu için ikisi de aktif alandaydı ve pozisyon offside olarak gol iptal edildi. Fenerbahçe iki sıfırla devreye girdikten sonra ikinci yarıda da yine oyuna etkili başlayan taraf oldu. Ancak etkili bir gol pozisyonu üretmekte zorlandı Fenerbahçe. Derken ama Denizlispor da tabii ikinci yarıya birazcık daha ilk yarıya nazaran daha böyle derli toplu başladı. Ee, birazcık daha saha içinde ne yapması gerektiğini bilen ama işte kadro kalitesinin yetersizliğinden maalesef çok fazla bir şey yapamadılar. Birkaç oyuncu vardı işte orta sahada Sagal, e, forvette Rodallega bir şeyler yapmaya çalıştı. Bir ara Meşanovic e, bayağı etkili olmaya çalıştı ama tabii yani on bir oyuncuda iki üç oyuncuyla maalesef Fenerbahçe gibi bir takıma karşı etkili olmanız ya da puan alabilmeniz çok mümkün değil. Takım halinde de kötülerdi. elli birinci dakikada sağ kanattan yapılan ortada Meşanovic'in kafa vuruşunu top Serdar Aziz'den sekerek kaleci Altay'a geldi. E, Denizlisporlu oyuncuların yoğun penaltı itirazı oldu. Hakem devam ettirdi. Daha sonra oyun devam etti. Top durduktan sonra V A R'dan bir inceleme geldi. Tavsiyesi geldi. Hakem Ali Palabıyık e, V A R kontrolüne giderken Serdar Aziz hakem Ali Palabıyık'ın önüne geçti ve itiraz etti. Daha sonra Ali Palabıyık sarı kart gösterdi Serdar Aziz'e. Pozisyonu inceledi. Pozisyonda Meşanovic'in kafa vuruşunda top Serdar Aziz'in e, topa birlikte yükseldiklerinde koluna çarptığı çok net görülüyor. E, pozisyon e, yeni oyun kurallarına göre penaltı. E, çünkü hani forma kısmına, yani şu omuz kısmına değil de birazcık daha böyle dirsekle pazı arasında kalan kısma çarpıyor top. E, hakem penaltı noktasına gönderdi ve ceza sahası içinde hani e, elle oynama olduğu için de pozisyon sarı kart. E, hakem de bu kez penaltı pozisyonundan dolayı Serdar Aziz'e sarı kart gösterdi. E, V A R'ı izlemeye gelirken de itirazdan sarı kart gösterdiği için ikinci sarı karttan kırmızı kartla Serdar Aziz oyun dışında kaldı. Fenerbahçeli oyuncuların inanılmaz bir yoğun tepkisi oldu ama bence tepki verecekleri oyuncu Serdar Aziz'dir. Yani hakeme V A R'dan izleme tavsiyesi geldiyse bunu önüne geçip itiraz etmenin manası yok. Ya hakem bunu gidip izleyecek. Hani bu neyin itirazı? Bu nasıl bir cehalet? Yani ya ben bunu cehalet diye adlandırabiliyorum. Başka çünkü bir şey söylemek inanın aklıma gelmiyor. Yani Serdar Aziz gibi yıllardır bu ligde top oynayan bir futbolcunun V A R'dan hakeme izleme tavsiyesi geldi diye niye itiraz edersin? Yani bir kere hani itiraz zaten geçersiz de, yani yersiz de. Ya bırak kararını versin. İtiraz edeceksen sonra et. Gerçi itiraz etsen de bir şey değişmeyecek. E giderken itiraz ettiğinde de bir şey değişmeyecek yani. Hakemi mi etkileyeceksin? Bu hakem Ali Palabıyık, yani yılların hakemi. E, yani Serdar Aziz'in o kadar gereksiz itirazı ilk sarı kartı görmesine neden oldu. E, penaltı pozisyonunda da zaten yapmış olduğu müdahale sarı kart. İkinci sarı karttan kırmızı kart gördü. Fenerbahçe elli ikinci dakikada on kişi kaldı. E, yani bence Serdar Aziz'in o anlamda gerçekten bir disipline edilmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yapmış, almış olduğu bir kırmızı kart neticesinde. Penaltı atışında e, geçen hafta İstanbul Başakşehir'le oynadığı maçta ve doksan artı yedide atmış olduğu penaltıyla Denizlispor'a puanı getiren Murawski e, bu kez çok kötü bir penaltı kullandı. Gerçekten ne köşeye vurabildi ne e, ayağını gizleyebildi. Ayak içiyle göstere göstere e, kalecinin sağına bir vuruş yaptı. Ve hani çok köşeye de giden bir vuruş olmayınca Altay pozisyonu e, kornere çeldi. Gerçekten Altay'ı da tebrik etmek lazım. Orada e, hem güzel köşeyi doğru te- tespit etti hem de müdahalesi çok yerindeydi. E, kornerden gelen topta ise e, bu kez e, e, Murawski'nin e, bir şutu oldu. E, ceza sahası içinde o korner e, atışında e, gerçekten Murawski çok sert ve düzgün bir şut çekti. E, daha sonra e, Altay o pozisyonu da çok güzel kurtardı. Tekrar kornere çıktı. Bu sefer kornerden direkt kaleye vuruldu. Altay yine kurtardı. Yani penaltı ile birlikte aslında üç dakika içinde üç net gol pozisyonunu kurtarmış oldu Altay ki bence e, orada e, yani hem on kişi kaldıkları anda e, yapmış olduğu bu kurtarışlarla Denizlispor'un puan farkını bire indirmesini engellerken Fenerbahçe'nin de aslında oyunda tutulmasını sağladı. Çünkü on kişi kaldığınız anda bir de gol yediğinizde gerçekten takım olarak düşme ihtimaliniz çok yükseliyor. Orada hem penaltıyı kurtarıp hem de üstüne o kurtarışları yapınca diğer arkadaşlarınıza da ekstradan bir maça motive olmalarını sağladı Altay aslında. Ama Fenerbahçe e, bu dakikadan sonra on kişi kaldıktan sonra gerçekten oyunda çok kötüydü. Yani hiç yoktu. E, tamamen top tek kaleye döndü diyebiliriz. Yani Fenerbahçe'nin orta sahada bireysel e, oyuncularla işte Mert Hakan olsun, Ozan Tufan olsun aldıkları toplarla ileriye gitmeye çalıştılar. Dönem dönem Ferdi yapmaya çalıştı. Yani neden böyle bir panik havasına kapıldı Fenerbahçe gerçekten anlamak ilginç. Denizlispor aslında o kadar İyi bir takım olmamasına rağmen Fenerbahçe'nin on kişi kaldıktan sonraki o panik hali bence Erol Hoca'nın ilerleyen günlerde çalışması gereken bir konu. Geçen hafta Beşiktaş da on kişi kaldı. Ancak Beşiktaş on kişiyle Fenerbahçe'ye deplasmanda iki gol attı. Fenerbahçe bugün on kişi kaldığı maçta ki neredeyse hemen hemen aynı dakikalarda kaldı. Kaleye şutu yok. Yani ki Denizlispor gibi bir rakiple oynuyorsunuz. Yani Fenerbahçe'nin kendisi on kişi kaldıktan sonra nasıl maç oynayacağını bence hiç çalışmamış. Beşiktaş bunu çok iyi çalışmış. Geçen hafta Denizlispor, şey, Fenerbahçe deplasmanında on kişi kaldıktan sonra nasıl oynayacağını dahi çalışmış bir Beşiktaş gördük ki bunun meyvelerini attığı iki golle ve elde ettiği galibiyetle aldı. Fenerbahçe'nin de bence on kişi kalan bir on kişi kaldığında nasıl oynaması gerektiğini, çalışması gerektiğine inanıyorum. Erol Hoca'nın o anlamda Fenerbahçe'yi gerçekten çok hazırlıksız yakalandığını düşünüyorum. Çünkü o dakikadan sonra Denizlispor neredeyse tek kale top oynadı ve Altay maçın yıldızlaşan ismi oldu. Ee, sanırım bu maçta altı ya da yedi net kurtarışı var. Ki e, daha sonraki dakikalarda e, yetmiş yedinci dakikada e, Sagal'ın şutu oldu. E, sekseninci dakikada Meşanovic'in bir kafa vuruşu direkten döndü. seksen sekizde bir inanılmaz bir korner oldu. Şey, karambol oldu. E, orada kornerden dönen topu Sagal kontrol etti. Ceza sahasının tam böyle, yani çizgiye çok yakın, çizgiden iki iki buçuk metre e, açıktan e, kaleye vurdu. Altay e, sert de bir vuruş oldu. Altay topu çeldi. Top Mustafa Yumlu'nun önüne düştü. Mustafa vurdu. Altay bir kez daha kurtardı. E, hani çok e, Mustafa Yumlu net bir vuruş yapamadı. Öyle çok hızlı gelişen kısa mesafede bir aksiyon olunca sert bir yere bir şut çekemedi belki Mustafa Yumlu ama Altay o topu da çeldi. Daha sonra sol ayağıyla vurdu. Top yükseldi. Altay kalktı. E, Rodallega, Gökhan Gönül, Altay üçü birden topa yükseldi. E, Rodallega'nın arkasında da Valencia da var. İnanılmaz bir karamboldü gerçekten. Orada Altay topa müdahale etti. Ama üç oyuncu birden yere düştü. Gökhan Gönül, Rodallega ve Altay üçü birden sakatlandı. Gerçekten Rodallega da kötü bir düştü. Kötü düştü. E, çünkü e, arkasında e, kendisi yükseldiğinde onu iten bir Valencia vardı. Her ne kadar Altay'ın topa müdahalesiyle birlikte hani Rodallega'nın kafasına da bir müdahalesi oldu orada, sırt üstü düştü belki ama ki muhtemelen hakem de zaten bu müdahaleye penaltı noktasını gösterdi Ali Palabıyık. Ancak üç oyuncu da yerde olunca tabii sağlık ekipleri girdi. Orada yine Fenerbahçeli oyuncuların inanılmaz bir itirazı oldu. Daha sonra VAR'dan izleme tavsiyesi geldi. Hakem alıp Ali Palabıyık Muhtemelen e, işte kendisini şartlandırdığı için işte Altay'ın müdahalesine penaltı verdim diye düşünerekten gidip izlediği pozisyonda Altay'ın topa müdahale etmesi nedeniyle penaltı kararını iptal etti. Ancak orada topa yükselen Rodallega'ya arkadan Valencia'nın yapmış olduğu bir itekleme hareketi var ki onu işte e, şartlandırdığı için kendisini Altay'ın pozisyonuna bakmaya orada e, Valencia'nın Rodallega'ya yapmış olduğu penaltıyı ıskaladı maalesef. Yani orada Altay'ın müdahalesi penaltı değil, Valencia'nın Rodallega'ya yapmış olduğu müdahale penaltı. Tıpkı Cuma günü oynanan Beşiktaş Kasımpaşa maçında Mensah'a e, yapılan müdahalede e, böyle bir ikinci yarıda e, Ghezzal'ın ortasında e, tam böyle altı pasın üstünde böyle bir yarım rövaşata voley tarzı bir şey yapmak istediğinde e, rakip defans oyuncusunun kendisini sırtından itmesi nedeniyle verilmeyen bir penaltı vardı. Aynı bu pozisyonda da havaya yükselen bir oyuncuya arkadan kontrolsüz ve topla hiç oynama niyeti olmayan Valencia'nın yapmış olduğu müdahale bence net penaltıydı ama hakem işte dediğim gibi Altay'ın pozisyonuna şartlandığı için orada Altay'ın topa net müdahalesi var. Altay'ın müdahalesi kesinlikle penaltı değil. Hakem penaltıyı iptal etti. Vermiş olduğu penaltı kararını. Ee, daha sonra gerçekten e, ilginç şeyler oldu. E, Fenerbahçeli oyuncular e, dediğim gibi yani o pozisyondan sonra Denizlispor da artık yani doksanıncı dakikadan sonra e, çok organize atak geliştiremedi. E, Fenerbahçe'yi tebrik ederiz. E, yani deplasmanda altı maçta beş galibiyet bir beraberlik. E, şu dönemde gerçekten e, çok güzel bir başarı, çok iyi bir başarı. E, her ne kadar oyunu e, buna nasıl diyelim yetmese de puansal anlamda şu anda ligin zirvesinde yer alıyor. Ee, daha önce söylemiştim, e, Fenerbahçe e, kendi evinde Fatih Karagümrük'le iki sıfırdan iki bir ki seksen sekizinci dakikada Karagümrük bir penaltı atışından yararlanamadı. Orada iki iki beraberliği e, son anda engelledi kaleci Altay. E, daha sonra Göztepe ile yine üç iki biten bir maçta orada Fenerbahçe'nin oyununun ilerisi için umut vermediğini söylemiştim. E, bu akşam da her ne kadar Denizlispor deplasmanında, hani Denizlispor kötü bir e, maalesef hani yetersiz bir takım. E, Fenerbahçe karşısında direnemediler. on kişiyken bile neredeyse hani çok gol pozisyonlarına girdiler ama Altay'ı geçemediler bu kez de. E, hani Altay'ın bu kadar yıldızlaştığı bir maç e, elbette her takım için sezon içinde kalecilerin bu şekilde kurtarması gereken maçlar olur ki Galatasaray'da Muslera bunu yıllarca yaptı. Fenerbahçe'de de bu akşam Altay yaptı. E, ancak oyun anlamında ben Fenerbahçe'nin ileriye yönelik çok da e, güzel sinyaller verdiğini düşünmüyorum. Bu alınan galibiyet bence Fenerbahçe'nin kötü oyununun üstünü örtmemesi gerektiği inancındayım.
Maçla ilgili değerlendirmelerim bunlar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğendiğiniz videolarımı paylaşarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.